Ben geldim. Aklındaki kişi hangi konularla meşgul şu anda bilmek istersen senin için. Ben, sen beni takip etsen de etmesen de sana da niyet alıyorum. Bakalım işin içinde sen de var mısın? Aa, ne inat kadın diyor. Bu aralar işiyle de uğraşıyor. Zam, terfi, kariyer, yükselme çabası içinde olduğunu. Oo, güzel projeler. <laughs> Ama burası bana der ki biri var hayatımda, ben döndüğüm zaman ona gideceğim. Kime gideceğimi biliyorum eninde sonunda diyor. Ve şu an gerçekten iş konularıyla alakalı şu an iletişim kurar mı? Hayır, şu an iletişim kurmaz. Kimseyle konuşmak istemediğini söylüyor ve ben o gece giderken ya da ben onları söylediğimde hiç istemeyerek söyledim, hiç istemeyerek gittim diyor. Bu sen misin acaba? Ve şu an kafasıyla kalbi arasında çok büyük gitgelleri olduğundan bahsediyor. Bundan daha iyi nasıl olurdu? Görüşürüz.